On on yıldır oldu. Ne var yok ya.
Yıkım çalışmaları devam ediyor. Yani mahallemizde ağır hasarlı binaların yarısı yıkılmış, yarısı beklemede. Yani bunlar, bunlar da süreç içinde yıkılacaklar, devam ediyor yıkılmalar. Yıkım çalışmaları yarı yarıya duruyor. Yalnız bu yıkım çalışmalarında şu anda Yani Kafkas binaları yıkıyorlar. Yıkma binaları demir az yana bunları ileri bir sürece bıraktılar. E tabii buralara da kötü niyetli insanlar girip çıkıyor. Bunlar da sıkıntı oluyor, vatandaşlar geliyor. Bunların da bir an önce yıkılması. Bu yıkan, burayı yıkan ekiplerden de şikayetimiz var. Tozunu, toprağını yolda bırakıyor. Enkazını düzeltmiyor. En az yıktığı yerde bir metre yükseklikte enkaz bırakıyor. Tabii bu ileride sorun olacak. Yani biz bunu yetkililer de bildiriyoruz. Yani yıkımız yani bu sene bitmez. E tabii çürük bina da var. Çürük binalar, yıkıntı binalar var. Hele binaya kepçe vurduğu zaman o günü burada bir bina yıkıyordu. Kepçe vurdu, otomatikman hepsi aşağı geldi. Yani binalar sıkıntılı, ağır hasarlı binalar. Eski binalar, yapılı binalar. Vallahi inşallah sonu da hayır gelir. İyi olur vatandaş için. Yapım çalışmaları iyi çalışıyorlar. Yani ilerleme var. Yani bunlarda da metrekareleri küçük. Tabii onların yapabilecek bir şey yok. Projeye gider çalışıyor. Yapım çalışmaları iyi. Yani birinci etap hemen hemen birinci katlar çıktı. İkinci etapta yeni başladı, temel atıyorlar. Yani çalışmalarımızdan bir sıkıntımız yok. İnşallah bunlar aynı süreçte, yani yedi ay gün vermiş bunlara. yedi ay zarfında vatandaşın evlerini, iş yerlerini teslim ederler. Çalışıyorlar. Gece çalışıyorlar. Yani sabah namazı kalkıyorum, bakıyorum işin altında çalışıyorlar. Yani çalışmalardan bir şikayetimiz yok müteahhitten. üç yüz elli üç konut burada yapıyorlar. kırk dokuz iken ikinci etapta. Üç birinci etapta da yapıyorlar aynı. üç yüz elliye elli konut iş yeri yapıyorlar orada.
Çalışmalar son derece hızlı bir şekilde, dikkatli bir şekilde ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi binayı yıktık. Hiçbir yere zarar vermeden. E, dikkatli bir şekilde halka da çevreye de dikkat ediyoruz. Hızlı bir şekilde bir an önce yıkıp yeni binaların yapılması lazım. Birçok çalışma her tarafta genel olarak e, devam ediyor. Devam edecek. Zaten bunlar biterse daha yıkılacak çok ev var. E, daha orta hasarların da ne olacağı belli değil. Şu anda ağır hasarlı binalar yıkıldı. İlk zarar gören binalar. Orta hasarlı binaların bazısı yıkılacak, bazısı güçlendirmeye gidecek. Yani ve genel olarak bütün evlerin yıkılması lazım. Yani eski olarak bence otuz seneden aşağı binalar e, hepsi yıkılması lazım. Çünkü gördüğünüz gibi beton çürük, e, demir oranı az. Demir oranı çok çok az. Yani bu binaları Allah korumuş. Yani e, binaya dokunuyoruz, kendiliğinden yıkılıyor. Yani beton hiç makine zorlanmadan kendi kendine e, to toprak olmuş artık, çürümüş. Yani bir an önce bütün kentsel dönüşüme geçip bu insanların mağdur olmaması lazım. Çalışmalar birkaç ay daha devam eder ama biz bir sene içinde çok zor bitmesi. Çünkü bir şehir yeniden yapılması, altyapısı çok zor yani. Ha, devlet çok sonuna kadar destek oluyor, yardımcı da oluyorlar. Herkesten buradan e, teşekkür ediyorum. Ama yani e, çok yani bir şehir yıkılması bir bina yapmak gibi değil, bir şehir yıkılıyor yani.